Merhaba Aran, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ya birkaç hafta sen piyasada yoktun. Ne yapiyordun bu arada?
E, evet, biraz e, yoğun bir zamandan geçtim işte. Sınav dönemiydi benim benim için.
Ha, tabii sen üniversite öğrencisin tabii ki.
Aynen. Aynen ya. E, neyse yani şükür şu anlık sisteme baktığımda sonuçlar da açıklandı.
Hı?
Sisteme baktığımda geçti gibi gözüküyor.
Ya, gibi.
Aynen. Bilmiyorum yani. Bir tanesinden emin değildim ama geçti gözüküyor.
Geçti. Geçti yazıyorsa geç, geçmiştir yani.
<laughs> Aynen. Hı hı.
İyi, tamam. Tebrik ederim.
Aynen. Teşekkür ederim.
Yani onun için yani videoya çıkmadın.
Aynen, biraz yoğun bir zamandı işte. Hı hı.
Ya şimdi tamam artık o zaman e, ara tatile girmiş gibi oluyor senin için de.
Aynen, ara tatilde. Ha evet, e, memlekete döneceğim tabii.
Evet. Ha, memlekette önce.
Malum kış tatili geldi.
Ha tamam.
Aynen.
Ee, evet. Ne kadar kaç gün gidiyorsun?
Yaklaşık bir iki hafta gideceğim.
Ha, iki hafta.
Aynen.
Ha, kısa zaman sadece tatil günlerde. O zaman bileti daha önce almışsın.
Evet. Aynen aldım.
Hı.
Gideceğim.